Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur, yeter demesi mi? Kim dayanabilir zorbanın kahrına? Salonun bu kısmı çıkabilir. Güle güle. Tanıştığımıza memnun oldum. Dışarıda bekleyenleri alın bunların yerine. Canımdan aziz seyirciler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arabayı bırakıverdik. Araba paldır küldür bayırdan aşağıya, güm sahnenin ortasına. Ayla aman diye. Hamlet kaçınca askerler sahiden savaş çıktı zannettiler. Söz vermişler Türk askeri gibi çarpışacaklar. Daldılar birbirlerine, Allah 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 Allah. Seyirci yerlerde. Danimarka sarayında Allah Allah orduları. Seyirci yerlerde. Yerlerde kıvranıyorlar.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu. Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Ben şoke olduğum için ağzımı açamıyorum. Bana yakın, Muhsin'e yakın. Bana yakın, <laughs> Muhsin'e yakın. Yayacaksın. Dizinin 2 saati tamamlaması gerekiyor. Bana yakın, Muhsin'e yakın. Uyudun mu? Bana yakın. Konuşamıyorum. Etkili bir sahne. İyice yakına gir. Yani uyudum. Evet, elimde olmadan özür dilerim ama konuşamıyorum. Gençliğimde bir kere de ben uyumuştum dedi. Aa, çekti gitti, beni kovmadı.
Bugün burada bu sahnede huzurlarınızda olmamı Muhsin Ertuğrul'un gençliğinde bir oyunda uyumuş olmasına borçluyum. Alkışların hepsi hocaya. Yukarıdan bakıyordur ne anlatıyor şimdi diye. Allah, bütün İstanbul'a yaydım. Aziz Nesin bana özel oyun yazıyor. Aziz Nesin bana özel oyun yazıyor. Aziz Nesin bana özel oyun yazıyor. Bana yazıyor. Bana, bana, bana yakın. Bana, bana, bana yakın. Böyle, haya bana yakın. Ödül yakın bana. Bir ay sonra Aziz abiye telefon. Baba ver şu hakkımızı dedim. Gel al lan hakkını dedi. Gittim attı dosyayı masanın üstüne. Oyunun adı Hakkımı Ver Hakkı. Hey gidi hey. Hani kelebek hareketleri yapıp sesler çıkartırsınız ya. İşte ben o kelebekleri toplarım, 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 bu kutuya doldururum. O kelebekleri yukarıdaki göçmüş oyuncular bahçesinde dünyada oynanan bütün oyunlardan hakları olan, alkışları bekleyen eski ustalara gönderirim alkışlarınızdan olan kelebekleri. Ve her akşam kendi kendime bu akşam bunları falana filana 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 göndereceğim diye karar veririm. Gittim hemen yanına, ne haber, hoş geldin, beş gittin. Müjdat sahnede yırtınıyor. Zeki'yi sahneye çıkaracak. 10 yıldır görülmemiş, hiçbir yerde duyulmamış, sesi işitilmemiş. Zeki uyanık tabii, bana dedi ki, bana bak dedi, siz burada dedi ünlüleri sahneye çıkarıyormuşsunuz dedi. E ne var, ne olmuş yani dedi. Müjdat yırtıyor kendini beni sahneye çıkarmak için dedi. E ne olur yani dedi. Ben de sahneye çıkacak hal kalmadı. Söyle ona öyle bir şey yapmasın dedi. Versin mikrofonu masadan söyleyeyim dedi. Müjdat'a işaret ettim, anladı. Hemen lafı çevirdi, sanat güneşi falan. Oo, alkış yıkılıyor ortalık böyle. Mikrofonu uzattı Zeki'ye. Zeki oturduğu yerden aldı mikrofonu. Bir şarkı söyledi. Bir daha da söylemedi. Verdi mikrofonu Müjdat'a geri. Hiç ayrılamam derken
Ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.
helal.
Hiç ayrılamam derken
Hiç inanam
kavuşmak hayal oldu.
İyi ki geldiniz bu akşam buraya. İyi ki bizi buluşturdu İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Onlara, bütün emek veren arkadaşlara, teknikteki arkadaşlara, herkese çok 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 teşekkür ediyorum. İstanbul'a yakışır bir gece oldu. Sağ olun, var olun efendim. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.